Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi lezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulubina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli bihi nesta'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Evet, herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Rabbim Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif'i elhamdülillahi Teala hayırlarla, hasenatlarla, oruçlarla, namazlarla, zekatlarla, fitrelerle, hasenatlarla elhamdülillah dolu dolu geçittirdi. Ve Şevval ayına girdik elhamdülillahi Teala. Şevval ayının önemine binaen birkaç husus ifade edeceğiz. Çok güzel hadiseler var bununla alakalı. Şevval ayı ile alakalı güzel e, bilgiler var. Bunları sizlerle paylaşacağız İnşallah Teala bu akşam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki men sâme ramazâne sümme etba'hu sitten min şevvalin kâne kesiyâmit dehri. Kim Ramazan-ı Şerif'in tamamını oruçlu olarak geçirir, sonra da altı gün Şevval ayında oruç tutar ise senenin tamamını oruçlu geçirmiş olur buyurdular Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şevval ayındaki oruçla alakalı elimdeki çok güzel bir kitap var Arapça. yedi yüz doksan beş Hicri'de yazılmış. Ee, İmam-ı Hafız Zeynüddin Ebu'l Ferec Abdurrahman Ahmed İbni Recep'il Halebi Dimeşki Lataifül Maarif isimli kitap. Lataifül Maarif ayların özellikleri, incelikleri, güzellikleri demek. Limevsimil âmı minel vazaif. Yani senenin içerisindeki mevsimlerdeki vazifelerimizi bildiren çok güzel bir kitap. Ondan size Şevval ayının özellikleri hakkında güzel bilgiler var. Ondan size okuyacağım inşallah. Ve fi muaveneti siyamı ba'de Ramazan'ı fevaidun adidetun diyor e, kitapta. Ramazan-ı Şerif'ten sonra yenilenen bu oruçlarda Şevval ayında çok güzel faydalar var. Bunlardan bir tanesi enne siyame sitteti eyyamin min şevval ba'de Ramazan yestekbilu biha ecre siyamit dehri külluhu kema sebak.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde bildirdiği gibi bu senenin tamamının oruçlu olmasını kemale ulaştırır. E, tamamını tutmuş gibi olur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkincisinde enne siyame şevval ve şaban ke salati sünnenin revatibi kable salatil mefruzeti ve ba'deha fe yukmili bizzalike ma hasele fil farzi min haleli ev naksı fe innel faraze yukmilu bin nevafili yevmel kıyameti kema verede zalike an nebi sallallahu aleyhi ve sellem min vucuhin müteaddidetin ve ekserün nasi min siyamihi lil farzı naksun ve halelun feyehtâcu ilâ mâ yucizu ve yukmiluhu minel amel vel hâzâ neha nebi sallallahu aleyhi ve sellem en yekûle racülü sumtu ramadâne kullu ev kumtu kullu kal sahibi ila ahirihi. Diyor ki ikinci vecihte bu diyor aynı Şaban-ı Şerif'teki oruç tutulan oruçlar ve Şevval'deki tutulan oruçlar aynı diyor revatip sünnetler gibidir. Nasıl bir farz var, farz namaz var, öğle namazını düşünelim. Öğle namazının öncesinde ilk sünnet var, sonrasında son sünnet var. İlk sünneti Şaban ayında tutulan oruçlara benzetiyor. Son sünneti de Şevval ayında tutulan e, oruçlara benzetiyor. Bu diyor revatip sünnetler diyor. Farzlarda eksiklikler olabilir diyor. Bu eksiklikleri diyor o sünnetler tamamlarlar diyor. Yani nafileler ve sünnetler farzları tamamlarlar diyor. O, o farzlarda olan illa eksiklik olabilir, huşu olmayabilir. Onlardaki eksiklikler diyor sünnetlerle tamamlanır diyor. Buradaki diyor Ramazan-ı Şerif ayında tutmuş oradaki tuttuğumuz oruçtaki eksiklikler de diyor, eksiklikler de diyor arkadaşlar. Bu diyor Şevval, e, Şaban'da önceden tutmuş olduğumuz Şaban'da ve sonradan tutacağımız Şevval'deki oruçlarla kemale ulaşır diyor. Güzel bir noktadan e, alıyor. Ve minhenne muaviyete sâm. Üçüncü veçi söylüyor. Ba'd-ı siyam Ramazan alametun ala kabulü sâm Ramazan fe innallah Teala izâ tekabbele amele abdin vaffakahu li'amelin salihin ba'dehu kemâ kal ba'duhum sevabül haseneti el hasenetu ba'daha femin femen amile haseneten sümme etba'ahu bi hasenetin ba'daha kâne zâlike alameten ala kabulü hasenetil ûlâ kema enne men amile haseneten sümme etba'a biha seyyiyetin kâne zâlike alameten reddel haseneti ve adede kabuliha. Üçüncü e, özellikte de diyor ki bu diyor Şevval'de tutulan oruçlar Ramazan-ı Şerif'te tutulan oruçların diye kabulüne işarettir. Neden? Çünkü diyor bir ibadetten sonra yapılan bir ibadet eğer yeni bir ibadeti doğuruyorsa o bizim yapmış olduğumuz Ramazan-ı Şerif'teki oruç Şevval-i Şerif'te diyor yeni bir oruç tutmayı doğuruyorsa bu diyor o orucun Ramazan-ı Şerif'teki orucun kabulüne işarettir.
Ama ve lakin diyor bir ibadetten sonra bir ibadetten sonra diyor eğer bir ibadet doğmayıp bir masiyet doğuyorsa diyor o ibadetin diyor kabul olmayışına işarettir diyor. Burada çok güzel incelikleri alıyor. Dolayısıyla diyor Şevval ayında tutacağımız oruçlar yeni bir ibadetin doğuşudur. Ramazan-ı Şerif orucundan sonra. Bu da inşallahü Teala diyor Ramazan-ı Şerif'teki ibadetlerin kabulüne işarettir diyor. Ondan sonra dördüncü ve minha enne siyame Ramazan yucibi mağfirete ma tekaddeme min zunube ma sebeka zikruhu ve enne saimine li Ramazan yuvaffikuna ucurahum fi yevmel fıtri ve huve yevmel cezai feyekûnül muaviyete siyam ba'del fıtr şükren li hazihi ni'meti fela ni'mete a'zamu min mağfireti zunubi kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yegûmu hatta teteverra feteteverramu kademahu feyugal lehu. Evet, etef'ale haza ve kad gafarallahu leke ma tekaddeme min zeki ve ma teahhar feyekul efela ekunu abden şekura. Evet. Yine bir incelikle ele alıyor işi. Diyor ki Ramazan-ı Şerif'ten sonra tutulan Şevval orucu Ramazan-ı Şerif'in şükrüne işarettir diyor. Şükrünü edadır diyor. Neden? Çünkü diyor e, Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ya bize e, çok Allah Teala Hazretlerine şükredin buyuruyor. Biz diyor e, bizim şükrün her ibadetin kendine dair şükrü vardır. Ramazan-ı Şerif'in şükrü diyor nasıl hasıl olacaktır? Elhamdülillah Teala biz Ramazan-ı Şerif'e ulaştık. Nasıl şükredeceğiz? Sadece lafız ama hayır. Ne yapacağız? Ramazan-ı Şerif'ten sonra diyor e, Şevval e, şey, Şevval'in de ne yapacağız? Oruçlarını tutmak suretiyle diyor. Biz diyor Ramazan-ı Şerif'e diyor şükretmiş olacağız diyor. Ramazan-ı Şerif'e şükretmiş olacağız. Dolayısıyla diyor bundan sonra yani onda yapılan iba, Şevval ayındaki oruç Ramazan-ı Şerif'teki yapmış olduğumuz ibadetin mukabilinde bir şükür olacak diyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ne kadar gelmiş geçmiş günahları affolunmuş olduğu halde dizleri böyle e, paralanıncaya kadar, böyle yaralanıncaya kadar sabahlara kadar ibadet ederdi. Kendisine sual edildiği vakitte ya Resulallah sizin gelmiş geçmiş günahlarınız affedildiği halde niye, niye bu kadar kendinizi zorlayıp da ibadet ediyorsunuz denildiği vakitte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Efelâ künâ abden şükûrâ. Ben Mevla Teala Hazretlerine e, şükreden bir kul olmayayım mı buyurdular. Dolayısıyla diyor bu diyor e, şükürdür. Yine zira Ramazan-ı Şerif'le alakalı geçen ayet-i kerimede ne buyuruyor? Ve litukmilul iddete ve litukbirullah ve tukebbiru ve litukebbirullaha alâ mâ hedâküm ve leallekum teşkurun. E, ve siz sayıyı tamamlayınız. Ramazan-ı Şerif sayının tamamlaması üzerine duruyor Mevla ayet-i kerimede. Ve bayram sabahı tekbir getirmesinden işaret ediyor. Ve litukebbirullaha alâ mâ hedâküm. Allah sizi hidayete kavuşturduğu için Allah'a hidayet edin. Ve ne buyuruyor? Ve leallekum teşkurun. Umulur ki şükredesiniz. Bu umulur ki diyor biz Mevla Celle Celaluhu'dan diyor e, şey yapacağız, şükür elde edeceğiz. Mesela diyor Kâne bazı selefi, geçmiş büyüklerden bazısı şöyle yapardı. İzâ vufuke li kıyâmı leyleti minel leyâli, gecelerden herhangi bir gecede sabaha kadar ibadet ettikleri vakitte asbaha fî nehâriha sâiman. Gündüzlerinde, gündüzlerinde oruca niyet ederlerdi. Niye? Ya Rabbel Alemin, sen bizi geceliğin sabaha kadar ibadete muvaffak kıldın. Öyleyse ben de bunu muvaffak kıldığın için buna bir şükür olsun delil, e, deliliyle gündüzüne oruca niyet ederlerdi diyor. Yani ibadetin şükrünü ibadet ile yaparlardı. E, büyüklerimiz diyor böyle yaparlardı diyor. Biz de diyor namaz, Ramazan Şerif'ten sonra diyor bize muvaffak kıldığı için Ramazan-ı Şerif'i biz de diyor Şevval e, oruçlarını tutarak ona diyor şükürde muamelede bulunalım diyor. Mesela birisine sormuşlar. Ee, Vehib, Vehib İbni Varat yus'elu an sevabı şeyin minel amel. Mesela amellerin sevaplarından sonra mesela ket tavaf ve nahvi, mesela tavaf yapmanın sevabı, sevabından sormuşlar, şükründen sormuşlar. Feyegul, o da demiş ki la teselune an sevabihi velakin, onun neticesini bana sormayın. Velakin selu mallezi ala men vufika li hazel ameli mine şükri li tevfiki vel i'aneti aleyhi. Bana diyor ki bu tavaf yaptıktan sonra, bunu tavafın sevabını sormayın. Tavaf yaptıktan sonra diyor şükrü icabet edecek hangi ameli yaptı diyor. Bu da adam mesela hacca gitti. Ne yaptı? E, ömre yaptı. Bu diyor sonunda geldikten sonra ne yaptı diyor. Bana onu söyleyin diyor. Ben onu söyleyeyim size diyor. Eğer güzel amali salihasını devam ettirdiyse onun tavafının kabulüne işarettir. Ama yok diyor o çirkin amellerine devam ettiyse onun diyor kabul olmadığına işarettir diyor. Büyükler çok ince alıyorlar işi. Kitaplarda her şey yazıyor arkadaşlar. Mevlam bizleri ilme meraklı eylesin inşaallahu teala. Küllü nimetin alel abdi minallahi fi dinin ev dine yahtacu ila şükrin aleyha. Sümme tevfik li şükri aleyha nimeten uhra yahtacu ila şükrin thani. Sümme tevfik li şükri thani nimeten uhra yahtacu ila şükrin uhra. Ve hakeza ebeda. فَلَا يُقَدِّمُ الْعِبَادُ عَلَى الْقِيَامِ بِشُكْرِ النِّعَمِ وَحَقِيقَةُ الشُّكْرِ الْاِعْتِرَافِ بِالْعَزْمِ عَنِ الشُّكْرِ كَمَا قِلْ. Bütün nimetlerin şükrü olması gerekir. Dinde, diyanette, her şeyde. Bu şükre de insan bir şüküre ihtiyaç duyuyor. Bunun şükrünü e, desek bir, bir daha şükre ihtiyaç duyar. Dolayısıyla bir nimet başka bir şükrü gerektirir. Allah o nimeti verince bir daha şükür gerektirir. Bir daha şükür gerektirir. Ama insan en sonunda şunu anlar ki Allah Teala'ya Hazretlerine karşı şükrünün, onun vermiş olduğu nimetlerin şükrünü ifa edemeyeceğini anlar. İtiraf eder. Ya Rabbi ben sana nasıl şükredeyim der. Şimdi Mevla bize yüz yirmi dört bin nefes aldırıyor. Nasıl şükredelim buna her aldığımız nefese? Ya Rabbi şükür desek bile yani zaman, buna ne zaman yeter, ne hal yeter, ne vücut yeter. Anca itiraf ederiz. Deriz ki ya Rabbi itiraf ediyoruz ki biz sana şükür etmekte aciziz. İşte bu diyor. Ve hakikati şükrü el i'tiraf bil azzi ani şükri. Ay asıl şükür etmek, şükür etmek diyor. Ay şükrün e, aciziyete düştüğünü itiraf etmektir diyor.
E, burada güzel nüktelere ne yapıyor? E, bize söylüyor. Evet, yine başka bir incelik. Ennel a'mâle leti kânel abdu yetekarrabu biha ila rabbihi fi şehri Ramazan la tenkadi'u binkıtâi Ramazan bel hiye bâkiyetun ba'de inkıtâi mâdâmel abdu hayyan. Evet, ve hâzâ mânel hadisi mütekaddim enne sâime ba'de Ramazan kel kârri ba'del fâri yani kellezî yefirru minel kıtâli fî sebilillâhi sümme ya'udu ileyh ve zâlike li'enne kesîren minen nâsi yefrahu بانتقاء شهر رمضان لاستقلال الصيام وملله وطوله عليه ومن كان ذلك فلا يكاد يعود إلى الصيام سريعا فالعود إلى الصيام بعد فطره يوم الفطر يدل عوده إلى رغبته في الصيام وأنه لم يمله ولم يستقله ولا يتكرره. Evet, şimdi diyor ki insanlarda bazen diyor o rehavet oluşur. İnsanlar Ramazan-ı Şerif çıktıktan sonra işte Ramazan-ı Şerif sanki çok zor. Halbuki şeytanlar biliyorsunuz bağlandı. Allah kolaylıklarını, bereketlerini indirdi. Böyle diyor bir şeyle olabilir, gevşeklik oluşabilir diyor. Bir maazallah diyor, bıkkınlık oluşabilir diyor. İşte diyor bu anda diyor tekrar altı günün oruçları tutmak, tutmak diyor. Sanki diyor Mevla'dan kaçan bir insan tekrar dönüşüne benzer. E, dönüşüne, cihattan kaçan bir insan tekrar cihadına dönüşüne benzer diyor. Ve diyor onu Mevla'ya tekrar döndürür diyor. Mevla'ya karşı olan ibadetlerine şefkatini arttırır diyor. Evet. Hatta ayet-i kerime ve'bud rabbeke hatta ye'tiyele yakın, ölüm yakın gelinceye kadar Allah'a karşı ibadet etmeye devam et. Yani bu ibadetler kesinlikle bıkılmaması lazım. Ama Ramazan-ı Şerif'in tam tekmil olana e, bu müjdeler var. Yani adam Ramazan-ı Şerif'te eğer eksik tuttuysa e, Ramazan-ı Şerif'indeki orucunu tamamlayacak. Ondan sonra Şevval'i tutacak. Kaza oruçları varsa önce kaza oruçlarını tutacak. Ondan sonra Şevval'i tutacak ki bu senenin tamamının oruçlu olmasına, geçmesine vesile olsun inşallah Teala. Evet. <clears throat> Ebrar Gümüş kızımız için arkadaşlar iki defa tefriciye okumuş. Tefriciye belaların kalkması için, hastalıkların kalkması için çok büyük bir e, ilaç. Mevla Celle Celaluhu bu tefriciyenin anlamını bizlere e, kalbimize indirsin inşallah Teala. Ve zor durumlarda tefrici okumak çok faziletlidir. Allah Teala Hazretleri musibetlerin kalkmasına vesile eyler. Şimdi duamızı yapacağız inşallah Teala. Bir de hatim okunuyor. Mevlam muvaffak eylesin. İhlas-ı Şerifler okun, okundu. O, hatimler okundu. İnşallah Teala zikirler edildi. Bu kızımızın iyileşmesi için Allah'ım şifalar ihsan eylesin. Önümüzdeki dersimiz inşallah hatmimizi El Fatiha dedikten sonra da e, söylemeye ihtiyaç duymayalım. Şimdiden söyleyelim. Önümüzdeki dersimiz inşallah Teala bir Haziran Pazartesi akşamı devam edecek. Her akşam bir ayet e, açıklamasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Dersimize her akşam bir ayet açıklamaya devam edeceğiz. Bu Kur'an bize indi.
Bu Kur'an başkasına inmedi. Bu Kur'an'ı öğrenelim arkadaşlar. Bu Kur'an ne diyor bize? Manasında ne diyor? Yüzüne okuyabiliyorsak okuyabiliyoruz ama manasını anlamıyoruz. Bakınız ne güzel önümüze bir fırsat. Her gün yatsı namazına on beş yirmi dakika kala İnşallah Teala on beş yirmi dakika kala bir ayetin açıklamasını yapacağız. Nuzul sebeplerini söyleyeceğiz. Onu söylüyoruz. Ondan sonra hadis-i şeriflerle açıklamalar yapılıyor. Ee, İnşallah Teala bir Haziran pazartesi akşamı itibarıyla inşallah Teala derslerimize devam edeceğiz. İnşallah Teala bu derslerimize ihtimam gösterelim. Ee, bir e, hadisin, e, bir ayetin açıklamasını hadis-i şeriflerle ve nüzul sebepleriyle beraber hangi dersini almamız gerekiyorsa onları yapacağız inşallah Teala. Şimdi inşallah Teala e, duamızı yapalım ve hıtamı misk olarak tamamlayalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü lil muttakin ve la udvan illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hılkatil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hürmetil Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya kariben ve fil kuburu munisan ve fil kıyameti şefi'an ve ala sıratı nuran ve ilal cenneti rafikan ve minen nari sitran ve hicaben ve ilal hayrati külliha delilen ve imamen bifazlike ve keremike ya ekremel ekremin. Allahümme ehdina bi hidayetil Kur'an ve neccina minen nirani bi kerametil Kur'an ve erfa' derecatina bi faziletil Kur'an ve keffir anna seyyiatina bi tilavetil Kur'an ya zel celali vel ikram vel ihsan. Allahümme dahhir kulubena ve estur uyubena ve eşfi mardana ve akzı duyunana ve beyyiz vucuhana ve erfa' derecatina ve erham abaina ve gfir ummahatina ve aslih dinena ve dünyayana ve şeddet şemle a'daina ve ihfaz ehleha ehlena ve emvalina ve biladina min cemi'il afati vel vel emraz vel belaya ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin bi hurmetil Kur'anil azim. Allahümme belliğ ve evsil sevaba ma qara'nahu ve nura ma televnahu ba'del kabul. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okunan tefriciye şeriflerin Ya Rabbel Alemin, hatmi şeriflerin, İhlas-ı şeriflerin, Ya Rabbel Alemin, zikri şeriflerin sevabını evvelen bizzat Hace-i Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruh şeriflerine, Cemiyya Peygamberan Nizam Resulü Fiham aleyhim salavatın benden efendilerimizin ruhu şeriflerine, müştehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurratullah, huffaz ve bil cümle hamale Kur'an ervahına, haseten ya Rabbel Alemin oku, kendi sebebiyle okunmuş olan ya Rab Ebrar kardeşimizin de hastalığından şifa bulması niyetiyle okunmuştur. Kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer bütün hasta kullarımıza şifalar ihsan eyle ya Rabbel borçlu kullarına edalar ihsan eyle, dertli kullarına devalar ihsan eyle. Dini mübin İslam ila yemil kıyame payidar eyle. Şeriatı dini mübin İslam ila yemil kıyame payidar eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sancağı şerifi altında cümlemizi haşr-ı cem'a eyle. Andan cennetine cemale likai şerifiyle mesrur eyle. Din-i mübin İslam'ın tek sancak, tek tevhid altında ya Rabbel Alemin şeriat, imanı, Kur'an'ı bütün dünyaya yayılmasını nasip eyle ya Rabbel Alemin. Allahümme inna nes'elüke temamen ni'me ve devamel afiye üstel hatime la şerefin nebi ve aleyhi ve sellem meşayikhina kâfe velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.